Arkadaşlar selam. Bugün 27 Ağustos 2022. Kamuran'la birlikteyiz. Kamuran'ı hatırlarsınız, havalimanından sağ olsun beni karşılamaya gelmişti. Neyse sonra işte dedesinin bir tane Volga'sı olduğunu söyledi. Gaz 24. İstersen dedi hani ona bir bakalım, onu bir test edelim dedi. Şimdi Kamuran'ın köyüne gidiyoruz. Neftçala şehrinin, Neftçala şehir değil mi bu arada? Neftçala şehrinin banka kasabasına gidiyoruz. Şu anda Bakü'deyiz. Bakü bulvarındayız. Bakü'de cumartesi trafiği.
Yok, gerçekten şey yapıyor.
Gerçekten petrol çıkartıyor mu yani şu an?
Çıkarıyor. Burada çok.
Vay be, küçücük şey istasyon. Bakın orada yol kenarında 1941-1945 yazılarını görüyorsunuz. Orada da bir 2. Dünya Savaşı anıtı var. Bakü'nün hemen çıkışındayız. Bakın dizel ayrı pompada satılıyor. Benzin bu tarafta. Evet, yakıt aldık. Şu anda benzinin litresi 1 manat. Dizelin litresi de 80 gepik. Yani 80 kuruş gibi düşünebilirsiniz. Arkamda gördüğünüz bu köprü aslında tarihi bir yer. 1946 yılında yapılmış. Sovyetler Birliği tarafından 2. Dünya Savaşı zamanında esir alınan Alman askerleri tarafından yapılmış bir köprü bu. Bavyeralı bir mühendis çizmiş köprünün planını. Daha sonra da esir Alman askerler bu köprüyü tamamlamışlar. Hala ayakta. Kür Nehri üzerinden geçiyor bu köprü. Tabii nehir bugün biraz kurumuş fakat bir zamanlar gemilerin geçebileceği kadar yükseklikte su varmış bu nehirde. Şu anda boru hatları geçiyor köprünün üzerinden fakat eskiden yol varmış. Yol geçiyormuş buradan. Hatta yolun direkleri kenarda hala belli oluyor, eski direkler. Fakat bugün kullanılmıyor. Sadece boruların geçtiği bir yer ama hala ayakta. Ne kadar çok var ya.
Ne?
Şeyler, ciguliler. Her yerde, her yerde.
Ha, burada Fazla fazla.
Bu da Sovyet stili bir otobüs durağı. İçindeki mozaikler hala duruyor. Tipik, tipik bir Sovyetler Birliği tarzı otobüs durağı burası da. Hazır görmüşken durup şöyle bir incelemek istedim. Evet, inanılmaz güzel bir anıt bulduk burada. Çok güzel. Şöyle bir yakından bakmak istiyorum. Fotoğraflamak istiyorum. Böyle kaderine terk edilmiş. Çok güzel.
Yine Sovyetler Birliği'nden kalan çok güzel bir rölyef var burada. Tam Neftçala'nın girişinde. Tarım araçlarını görüyorsunuz. Çiftçileri görüyorsunuz. Çalışan köylüleri görüyorsunuz. Anıtın bu tarafında buğday başağını kaldıran bir kadın görüyoruz. Burada da petrol çıkartan işçileri görüyoruz. Arka tarafa doğru devam ediyor. İşte böyle. Yani yolculuk sürprizlerle dolu. Karşınıza neyin çıkacağını bilemiyorsunuz. Öyle Sovyetler Birliği zamanından kalan harika bir anıt çıktı karşımıza. Şu alan muhtemelen havuzdu, süs havuzuydu. Burada bir anıt var. Bu arkasındaki yapılar da belki bir ihtimal bir şey için kullanılıyordu. Belki ne bileyim ufak bir pazar olabilir ya da bir böyle mola yeri gibi insanların oturduğu, dinlendiği bir yer olabilir şu alan. Tam emin değiliz ama yani bu anıt burada hala bu şekilde duruyor. Ve niye bilmiyorum. Böyle bakımsız, kendi halinde olması sanki daha cezbedici, daha güzel. Yani bu haliyle bunu görmek beni böyle daha çok mutlu ediyor.
Şey yazıyor herhalde üzerinde. Bu kasabanın ismi Aşağı Surra.
Aşağı
Kiril alifbasıyla yazılmış Aşağı Surra.
Aşağı Surra. Evet, yine bir Sovyet otobüs durağının yanındayız. Yukarıda Kiril alfabesiyle Aşağı Surra yazıyor. Bu diğerine göre çok daha iyi ve bakımlı durumda. Mozaikler, rölyefler tek kelimeyle harika duruyor. Bu otobüs durağını da göstermek istedim size. Bakın gördüğünüz gibi çok iyi durumda burası. Çok çok iyi durumda. Tek kelimeyle mükemmel. Yani işte bir otobüs durağına bile bu kadar kafa yorulmuş zamanında. Bir otobüs durağında bile böyle estetik kaygılar güdülmüş. Bu da burada böyle durmaya devam ediyor bu otobüs durağı da. Ha, bakın dış kısmında da varmış. Yine benzer rölyefler. Evet. Arkasına da bakalım şöyle. Bu çok iyi durumda ya. Bu durak çok iyi durumda. Yani özel olarak hani korunması için bir şey yapılmış mıdır bilmiyorum. Ama çok iyi durumda.
Evet, Azerbaycan kırsalında bir Sovyet otobüs durağı daha. Vallahi çok güzel şeyler denk geliyor ya.
Evet, aynen.
Yol sürprizlerle dolu, yolculuk sürprizlerle dolu. Özellikle en son baktığımız o otobüs durağı bayağı iyi durumdaydı. Bayağı bakımlı durumdaydı. Güzel. Yani çok güzel şeyler görüyorum. Çok güzel şeyler keşfediyorum. İşte bir ülkeyi aslında gerçekten görmek istiyorsan biraz şehirlerin dışına çıkacaksın yani.
Doğru, aynen.
Şehirlerin dışına neler oluyor biraz ona bakacaksın. Teşekkür ediyorum yani senin sayende bu imkana da kavuştuk. Hem izleyenler için eminim onlar da çok keyif alıyorlardır.
Estağfurullah, estağfurullah.
Hem de kendi adıma. Çok sağ ol Kamuran, eyvallah.
Ben de keyif alıyorum, aynen.
Süper. Ben yine son anda yoldan geçerken bir şey gördüm. Şimdi döndük, o gördüğüm şeyin yanına doğru gidiyoruz. Yine çok güzel bir şeyle karşılaşacağız. Girsek bir şey olur mu? Bina yeni ama bak, binayı yeniden yapmışlar. Hatta bayağı yepyeni bir bina. Binanın bahçesinde, yani okul binası burası. Okul binasının bahçesinde böyle bir anıt var. Bir İkinci Dünya Savaşı anıtı.
Belki de hastane falan da olabilir.
Evet. Okul ya da hastane. Onu sonra öğreniriz. Şimdi gidelim şu anıta hemen şöyle bir yakından bakalım. Size göstereyim. Çok güzel heykeller var. Şöyle bir alan. Evet, burası bir İkinci Dünya Savaşı anıtı. Azerbaycan kırsalında yer alan bir anıt. Sovyet askerlerini görüyorsunuz. Sovyet askerleri, karşı tarafta da Sovyet halkı, bir dede, torunu, arkada kalan kadınlar, kucağında çocuğuyla bir kadın figürü yine. Ve 1941-1945 çok güzel. Gerçekten çok güzel. Bakın burada da tıpkı Moskova'daki meçhul asker anıtında olduğu gibi bir yıldız var. Ortasında ateş yanmıyor şu anda. Ama normalde burada da bakın hat var, belli oluyordur. Normalde burada da bir ateş yanıyormuş. Artık ne zamandan beri yanmıyor ateş bilmiyorum ama böyle bir anıt. Çok güzel. Çok güzel denk geldi burası da. Okul mu hastane mi?
Hastane.
Hastane miymiş? Hastaneymiş bu arada bina.
Burada İkinci Dünya Savaşı anıtının hemen yan tarafında biraz önüne doğru bir anıt daha var. Burası da 1. Karabağ Savaşı'nda şehit olan Azerbaycan askerleri için yapılmış bir anıt. Burayı da göstermek istedim size. Duvarda fotoğrafları var, isimleri var. Burada bir büst var. Miraslanoğlu ağabeyin üssüymüş burası. 1993 yılında şehit olmuş, 1972 doğumluymuş. 21 yaşında 1. Karabağ Savaşı'nda şehit olan bir asker ve diğer yine şehitlerimizin de burada fotoğrafları var. Yolda çok ilginç şeylerle karşılaşmaya devam ediyoruz. Şimdi devam edeceğiz. Bakalım böyle karşımıza ilginç şeyler çıktıkça yine durup size göstereceğiz. Ve her yerde Azerbaycan bayrağı yanında mutlaka Türk bayrağı da görüyorsunuz. O da yine dikkatimi çeken şeylerden biri oldu. Bakın burada da aktif petrol kuyuları var. Hemen yolun kenarındaki arazide. Şu çok simgesel bir şey ya, şu petrol çıkarma aleti. Hatta Cem Yılmaz'ın filmi aklıma geliyor direkt bunları görünce. Arog'da vardı ya.
Ara fişkiye fişkiye.
<laughs> Evet evet aynen. Petrol çıkarayım mı?
Şimdi savaş mı başlasın?
<laughs> Aynen çıkarayım da savaş çıkarın değil mi? Çok iyiydi ya. Evet, yeni bir yer gördüm. Aniden durduk. Şimdi size orayı göstereceğim. Bakın burası. Bu da Sovyetler Birliği zamanından kalma bir anıt. Normalde kapalı, şöyle bir kilit atmışlar. Kilit de yüzyıllardır açılmamış gibi ama şöyle üstünden atlamak çok zor olmasa gerek. Hop. Gerçekten bu kilitler çok çok uzun zamandır açılmamış, her halinden belli. Böyle bir anıt burası da. Büyük Vatan Muharebesi'nde helak olanlara ebedi hatıra 1941-1945. Yerde şöyle bir kızıl yıldız var. Yine biraz böyle kaderine terk edilmiş, kendi halinde bir İkinci Dünya Savaşı anıtı. Şansıma güneş de hep çekmek istediğim nesnelerin arkasında kaldı bugün. Hep ters ışıktaydım. Evet, böyle bir anıt. Burayı da görmüş olduk.
Kilitler çok eski ya. Top Security gerçi yani Sovyet malı değil. Ama yani tahmin ediyorum en az bir 10 senedir falan hiç ellenmemiş bu kilitleri. Bir de anıtın tam karşısında şöyle bir kapı gördük. Merak ettik. Ne oldu, nereye gidiyor? Muhtemelen bir köye giriyor ama yine de bir girip bakacağız. Hava sıcaklığı 34 derece bu arada. Yanıyoruz. Vallahi herhalde soldan gidelim şöyle. Bir kişiyi gördük. Bir tane de araba geliyordu. Belli ki terk edilmiş bir yer değil burası. Ama tam bir eski Sovyet köyü. Şurada bir bayrak var. Şu kitap gibi bir şey sanırım. O yüzden yani ona dayanarak biraz da okul dedik. Böyle bir bina işte. Evet, yani tek tük böyle terk edilmiş yapılar var. Onun dışında esrarengiz bir şey yok. Devam ediyoruz. Çok güzel duraklar var ya. Hani hepsinde de durmadık. Bir iki tane geçtik. Yani en iyisini görünce diğerlerine ihtiyaç kalmadı gibi bir şey oldu ama çok var Sovyetler Birliği zamanından kalma durak. Burası Azerbaycan'daki ilk eczane. 1850 yılında açılmış. Zaten bina da belli ediyor kendi 1800'lerden kaldığını. Banka burası, banka kasabası. Kasabada böyle tarihi ilginç bir yer var. Azerbaycan'ın ilk eczanesi. 1850. Burası da yine aynı yerde. Eczanenin hemen çaprazında kalan balık fabrikası. Yine duvardaki rölyefler. Ben buradayım diyor. Şöyle bir girip bakalım içine de. Evet, inanılmaz yerler var. Evet, ahşap tarihi bir bina. Yine tesisin sağ tarafına doğru böyle harabeler var. Şurada bir tarih gördüm. 1928 yazıyor. Tabii bayağı yıkılmış. Binanın sadece bir cephesi kalmış. Ama 1928 yılından kalma bir yapı.
Yine bir İkinci Dünya Savaşı anıtının yanına geldik. Banka kasabasındayız hala. 1941-1945 harika bir rölyef görüyoruz. Burada harika bir heykel ve yine yıldız. Bakalım tesisat var mı? Evet, bakın tesisat da var, boru da var burada. Şu an aktif değil ama bir zamanlar burada da ateş yanıyormuş. Yani burası inşa edilirken o tesisat, boru çekilmiş buraya da. Müthiş ya, neler çıktı. Neler çıktı karşımıza. Burası Azerbaycan'ın banka kasabası. Kamuran'ın dayısı, yengesi sağ olsun böyle bir sofra hazırlamış. Balık bu bölgede çok meşhur bir yiyecek. Bütün sofralarda var.
Beyazdan nere balığı o zaman?
Evet, Hazar Denizi'nden çıkma bir balıkla karnımızı doyuracağız.
Balasına ayrı. Danışır.
Yenge çok teşekkürler. Ellerinize sağlık.
Sağ ol, çox sağ ol.
Çok sağ olun. Çok teşekkürler tekrar. Çok teşekkürler.
Sağ ol.
Vardı ha.
Gerçi normal. Eski arabaların tamamında kaçak olur. Motor tertemiz bu arada. Çok iyi duruyor.
Ha, güzel.
Vallahi çok güzel ya.
Ha.
Evet, yine film sahnesi gibi bir yerdeyim. Hazar Denizi'nin hemen kıyısı sayılabilecek bir yer. Aslında daha önce şu an bulunduğum nokta Hazar Denizi'nin tam kıyısıymış. Yani şuradan baktığım yerden birkaç metre ötede başlıyormuş Hazar Denizi. Fakat zamanla geri çekile çekile yıllar içinde şu an tahmin ediyorum bir 100-150 metrelik mesafemde duruyor. Film sahnesi gibi bir yer ve yine film sahnesinden fırlamış gibi bir otomobilde yan yanayım. Ve Hazar Denizi'nin kıyısına kadar geldik. Evet dostlar, bugün size Hazar Denizi'nin kıyısından, yanı başından veda ediyorum. Benim için çok güzel bir gündü, çok heyecanlandığım bir gündü ve umuyorum bu heyecanımı size aktarabilmişimdir. Evet, bu videoluk bu kadar. Hepinize Hazar Denizi'nin yanı başından, Azerbaycan'dan selamlar, sevgiler, güle güle.
При содействии войск Первого Украинского фронта под командованием маршала Советского Союза Конева после упорных уличных боев.